Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu zamana kadar izlediğim tüm videoları izlediğiniz için, yorum yazdığınız için, beğeni yaptığınız için çok teşekkür ederim. Bu videomu da kim, nerede, nasıl, ne şartlarda izliyorsa Rabbim kalbinden geçenin en güzelini ona nasip etsin inşallah. Amin. Evet, bu videodan konumuz Kızılcık Şerbeti dizisi 46, 47 ve 48. bölümleri yorumluyoruz ve diğer bölümlerde daha sonra bizi neler bekliyor, neler olacak onlarla ilgili size spoilerimi vermiş olacağım. Evet, başlayalım şimdi 46. bölümle. Ben buraya notlarımı aldım. Dersime çok iyi çalıştım. Kırmızı Kızılcık Şerbeti dizisiyle ilgili. Şimdi biliyorsunuz ki 46. bölümde Doğa'la Fatih evlendi. Pembe'nin haberi yoktu. Doğa bunu söyledi ve Pembe'ye meydan okudu biliyorsunuz. Evin hakimi olacağım dedi. Ve bir yemek verdi. Evet, bir yemek verdi. O yemek masasında Pinko yoktu, Pembe yoktu, Nilay yoktu. O masada Nilay'ın olmaması çok büyük bir etkendi. Yani onun orada olmamasını bence bütün izleyiciler fark etti. Mesela neden yoktu? Nilay orada olsaydı bize çok güzel mesajlar verebilirdi. Bizi çok eğlendirebilirdi. Ondan sonra o masada tabii ki Pembe yapacağını yaptı. Ortalığı karıştırdı. Nifak tohumlarını masaya attı. Kıvılcım'ın aklına Ertuğrul'la ilgili bilmemesi gereken her şeyi soktu diyebiliriz. Pinko Alev'e bir kumpas kurdu ve Alev'i Kodes'e soktu. Bunu zaten biliyorsunuz. Umut'la Nursema güzellik salonu açtı. Apo'yla Sönmez Anne bir yüzleşme yaptı. Ertuğrul'un kızıyla ilgili bir başörtü sahnesi vardı. O çok iyiydi. Biliyorsunuz Mihre Metehan'a aşkını itiraf etti. Metehan da ona çok kötü şekilde karşılık verdi. Terbiyesiz Metehan, sana hiç yakışmadı. Kızın kalbini kırdı. Hiç ama hiç yakışmadı. Bence 46. bölümde en saçmalayan kişi Doğa'ydı. Durduk yere boşuna meydan okuyor yani. Sen öyle yapınca senin Pembe'den bir farkın kalmıyor ki Doğacığım. Sen kendin ol bence. Evet. Kendin ol ve Fatih'e, aşkına ve bebeğine sahip çık bence lütfen. 46. bölümde benim için en önemli sahnelerden biri Apo'nun Sönmez Anne'yle yüzleşmesiydi. Bence bu dizide en sağlam karakter ve değişmeyen ve öngörüsü çok yüksek olan kişi Sönmez Anne'dir. Ne dediyse ne söylediyse hepsi karşısına çıktı ve hepsini biz izlemiş olduk. Tabii ki burada Pinko ile Rüzgar'ın işbirliği sayesinde Alev'in Kodes'e girmesi de çok bomba olaylardan biriydi. Kıvılcım Ertuğrul'a aşık olduğum kişinin Nursema olup olmadığını sordu. Tabii ki reddetti. Yani yalan söyledi. Ertuğrul da çok saf, masum biri değil.
Şerbet'in 47. bölümünü yorumlamaya kendi çapımda yorumluyorum tabii. Kendi özetimi çıkartıyorum. Apo Alev'i Kodes'ten çıkarttı ama çok geç geldi. Alev'e inanmadı. Pinko'yu neden taciz ediyorsun gibi suçlamalar yaptı. Tabii ki Alev hayal kırıklığına uğradı. Ne bekliyordun Alev ya? Ne bekliyordun hayatım? Bak ben Alev'i çok seviyorum. Alev karakterini böyle ama ne bekliyordun? Tabii ki karısına inanacaktı yani. <laughs> Hiç şaşırmadım. Apo şikayetini alması için Pembe'nin ayağına kadar gitti ve dedi ki şikayetini al. Pembe de ne dedi? Boşanırsan, boşanmazsan pardon özür dilerim. Benden boşanmazsan düşünürüm, şikayetimi geri alırım dedi. Nursema terfi aldı biliyorsunuz. Rüzgar'da Pinko'nun başka bir anlaşması vardı ama zaten Rüzgar Nursema'nın çalışmasını beğeniyor ve terfi aldı Nursema. Tabii ki dedikodular ortada. Dedikodular çıktı işte Rüzgar'da yatıyor falan dendiler. Maalesef kurumsal hayatta dedikodu olmazsa olmazdır. Kurumsal hayatı besleyen <laughs> olaylardan biri de dedikodudur. Bu arada herkes yapar. Burada tabii ki yine bir mesaj verildi. Bu mesaj da Kıvılcım'ın üzerinden verildi. Bence de doğru bir mesajdı. Çok çalıştığın için de terfi almış olabilir. İlla bir şey aramaya gerek yok diye düşünüyorum. Biliyorsunuz ki Umut güzellik merkezi açtı. Burada da başka bir mesaj veriliyor. Biliyorsunuz sosyal medyada zaten gündem olan konulardan biri. Dilan Polat'ın, Engin Polat'ın hayatından esinlenerek bir şeyler yapıyorlar. Umut 2 günde zengin oldu ve aklınca herkese intikam alıyor. Egosuna yenik düşüyor. Bu kadar az zamanda zengin olursam bunun acısı çok fena çıkar Umut'cum. Yani. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. 46. bölümde Fatih'in çok güzel söylediği bir söz vardı.
Bakın, kısa yoldan hızlıca para kazanılan hiçbir işin sonu iyi değildir.
Doğru. Yani ilmek ilmek işlemek gerekiyor.
Gerçekten Fatih'in bu zamana kadarki bölümde, bu zamana kadar yayınlanan tüm bölümlerde neredeyse söylediği en güzel cümlelerden biriydi. Gerçekten çok saçmalıyor Umut. Yani bir an önce kendine gelmesi lazım. Yani yaptıkları çok komik gözüküyor. Biliyorsunuz Seçil'le Ömer 46. bölümde tanışmıştı. Seçil mi diyelim, Görkem Hanım mı diyelim? Siz karar verin buna sayın seyirciler. Tanışmıştı. Ve Görkem hikayesini anlattı. Bu hikaye de bana çok saçma geldi. Şurası saçma geldi. Babandan intikam almak için, babanı kızdırmak için yaptığım bu yöntem doğru bulmuyorum. Bu bölümdeki en saçma şeydi bu. Evet haklı olabilir. Babasına kızgın olabilir. Sözü geçmiyor olabilir ama bence babasına kızgınlığını bu şekilde Ceza veremez babasına. Sadece kendisine ceza verebilir. Ya açıksındır ya kapalısındır, ya içiyorsundur ya içmiyorsundur. Bunun ortası yok. Net olmalısın. Ya seçil olmalısın ya görkem olmalısın. Ama tabii ki biliyorsunuz sana Nil Anka mı diyelim, Ümmü Gülsüm mü diyelim ve videodan yola çıkıp da yazılmış bir sahne. Alev Almanya'ya gitti. Tabii ki gitmekte de sonuna kadar haklıydı. Çünkü Apo ona inanmadı, hayal kırıklığına uğradı. Biliyorsunuz ki Apo'yu kardeşi Ömer ve çocukları tahttan indirdi. Bu olayda ne demek? Bütün imza hakimiyetini kaybetti. Ve bu olayların toplam sonucunda da Apo bu kadar kaza, bu kadar sırtından bıçaklanmaya, Alev'in gitmesine dayanamadı ve kalp krizi geçirdi. Biz böylece 48. bölüme gitmiş olduk. Evet, 48. bölüme gelirsek de 48. bölümde çok fazla aksiyon dolu sahneler vardı. Çok entrika dolu sahneler vardı. Bunlardan birisi de Kıvılcım Ertuğrul'la evlenmek istemiyor. Aklı Ömer'de, Ömer'i unutamıyor ve kıskanıyor. Pembe Apo'nun kalp krizi geçirmesini fırsata çeviriyor. Alev geri geliyor, Apo'yla konuşmak istiyor. Bu kısımda da Doğa'yı kullanıyor. Bence çok saçmaydı ya. Doğa salak mısın kızım, affedersin ya. Niye kendini kullandırıyorsun ya? Ne oldu? Pembenin ekmeğine bal kaymak yağ sürdün hayatım. Heh, üstüne bir de Fatih geldi. O Fatih de en sonunda Hande Erçel gibi resti çekti. Yeter artık dedi, boşanalım dedi. Ne oldu? Sen Fatih senin peşinden koşarken sen Fatih peşinden koşmak zorunda kalacaksın. Biz bunu ileriki dönemlerde göreceğiz. Fragmanda da zaten sevdiğini söyledi. Ama ne oldu? Fırsat, Fatih'in de bir fırsat geçti. Zaten biliyorsunuz ki Pembe'nin çocukları tam bir ana kuzusu. Aşkına sahip çıkacak yüreği yok, cesareti yok. Yani Pembe'nin ekmeğine Doğa bal kaymak sürdü. Bence Doğa çok saçmalamıştı, artık kendine gelsin. Biliyorsunuz ki Mustafa hastalanıyor ve hastaneye gidiyor. Orada kısır olduğunu öğreniyor. Bu zamana kadar Nilay'a, yani Mustafa'nın karısına hiç kötü sahneler yazılmamıştı ve bu bölümde Nilay'ın başına gelmeyen kalmıyor. Bunlardan biri de kısır olduğunu öğrenen Mustafa DNA testi yaptırmadan Nilay'a boşanma davası açıyor. Nilay celp aldığında deliriyor ve Mustafa bütün yaşanmışlıkları onun suratına karşı bütün masada Fatih Doğa babasının yanında kusuyor. Bence Mustafa sonuna kadar haksızdı. Nilay onu kesinlikle aldatmaz. Benim aldatmaz. Bence Mustafa çok ayıp yaptı. Nilay da ona inat, bu çocuk senden değil dedi. Umut Güzellik Merkezi açmıştı. Orada sahibi onun bir pırlanta şirketinde şey yaptı. Genel müdür yapıp imza etkisi verdi. Bu sahneyi izlediğimde dedim ki diğer bölümde biz Umut'u Kodes'te göreceğiz dedim. Annemle beraber izliyordum. Kodes'te göreceğiz dedim ve öyle de oldu. Fragmandan bunu anladık. Biliyorsunuz ki bir organizasyon düzenlendi. Orada Görkem'in abisi çimene asıldı. Çok saçma bir sahneydi, onu koyarım buraya.
Sen kimsin? Nesin?
Nasıl?
Açıkça soruyorum işte, kimsin sen?
Tam bir hırs yani, hiç yakışmadı. Çimen de abi biraz gözünüzü açın. Adam sana öyle yaklaşıyor ve sen ona tanışık numaranı veriyorsun. Ya bu kadar mı? Bu kadar mı şeysin ya? Böyle tanışılır mı ya? Adam evli çocuklu. Sen kimsin diyor, nesin diyor. Bu terbiyesizlik, tövbe estağfurullah. Şimdi gelelim diğer bölümlerde ne olacaklarına. Tabii ki Nilay da Mustafa boşanmayacak. Nilay'ın bebeği babası Mustafa olacak. Nilay'ın ve Mustafa'nın bebeği tüp bebek oldu. Ortaya çıkacak. Fatih kaçacak. Doğa kovalayacak. Pinko Doğa'la Fatih'i ayırmaya devam edecek. Umut Kodes'e girecek. Tabii Fatih Umut'un bu kadar hızlı zenginleşmesinden dolayı Nursema'ya ve Doğa'ya çok yüklenecek. Ve Nursema'yı boşandırmak için Fatih ve Pinko elinden geleni yapacak. Görkem'in abisi Çimen'e dadanacak. Ömer Çimen'le Görkem'in abisi ilişkisini görecek ve bu durumu el atacak. Bütün aileler birbirine girecek. Nilay ile Mustafa kesinlikle barışacak. Onların arasında asla boşanma olmaz. Metehan'la Mihri arasında bir aşk olabilir diye düşünüyordum ki söylüyordum ki Birsen Altuntaş yeni bir karakterin geleceğini söyledi ve Metehan'la bir aşk yaşanacak. Çok saçma ya, artık kendinden büyüklerle bir aşk yaşamasınlar ya, lütfen yaşamasınlar. Ertuğrul'la ilgili iddialar ortaya çıkacak, gördük fragmanda zaten. Şimdi Ertuğrul Kıvılcım'a aşık. Kıvılcım Ömer'e aşık. Ömer Seçil'den hoşlanıyor. Seçil'in abisi Çimen'e aşık. Aşık olacak, onu kandıracak. Çimen ona aşık. Bu işin sonunda bütün aileler birbirine girmiş olacak ve Çimen hamile kalacak bence. Benim iddiam bu. Tabii ki bu olayların sonucunda bütün aileler her şeye rağmen birbirlerinin şartlarına bakacak. Neden? Bu dizinin adı Kızılcık Şerbeti. Kan kusup Kızılcık Şerbeti içtim demek için Fatih'le Doğa asla boşanmayacak. Metehan'la Mihri'nin arasında aşk olacağına çok inanıyorum. Gerçekten Mihri pes etmeyecek. Bunu Ertuğrul öğrenecek. Ertuğrul Kıvılcım'ı Ömer'e kaptırdığı için de bu ilişkiyi onaylamayacak ve elinden gelen her şeyi yapacak. Ertuğrul'un altından da çok pis çıkacağını göreceğiz. Ama Kıvılcım'la Ömer'in de birleşmesi zor gibi çünkü Ömer Seçil'den çok etkilendi. Yani Görkem Hanım'dan. Biliyorsunuz ki fragmanda Alev'e bir yıl beklemek gerekiyor gibi bir şey söyledi ve sonunda da Pinko'yla Alev bir arada geldi ve konuşmamız lazım dedi. Şimdi burayla ilgili iddialarım çok sağlam. Hemen söylüyorum. Spoiler'ım çok sağlam. Orada Alev Pembe'nin yanına gidiyor ve diyecek ki evet Pembe, Pinko sen haklıydın. Senden vazgeçemedi. Sana geri dönecek, boşanamayacaksınız. Sen haklıydın, ben haksızdım diye Pembe'nin yani Pinko'nun Alev hakkında Alev için kurduğu kumpası ortaya çıkaracak. Bu işin sonunda bu ortaya çıkacak. Alev o başına bunları açtığı için, Pembe'den şüphelendiği için bunu çıkarmak için Pembe'yi tuzağa düşürecek. Bu benim iddiam. Evet.
Pinko Nilay'ın yanında olacak. Mustafa'yı suçlayacak tabii ki. Bana öyle geliyor çünkü Nilay her zaman kayınvalidesinin Pinko'nun yanındaydı. Bence artık kendinden büyük birileriyle ilişki yazılmaz. Nilay'ın başkasından çocuk yapıp Mustafa'nın kısır olma ihtimali çok saçma. Ve son olarak da bu dizide mesajların Kıvılcım ve Rüzgar üzerinden verilmesini aşırı seviyorum. İki farklı karakter, iki farklı düşünceye sahip insanlar üstünden mesajlar verildiği için tüm kitleye hitap edilecek şekilde mesajlar verilmiş oluyor. Ve bu mesajlarda yerine doğru şekilde ulaştığını düşünüyorum. Yani Kızılcık Şerbeti bizi her daim şaşırtmaya devam edeceğini de son olarak söylüyorum. Dilerim ileriki bölümlerde de aksiyonu bol, kaosu çok, dedikodusu, gıybeti çok şahane olan bir bölümler bizi bekler diye düşünüyorum. Zaten Kızılcık Şerbeti bu sezon final yapacağını duyurmuş oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için, bu videomu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.